Evet millet, yeni sneak peek yayınlanmış. Şöyle bir izleyelim. Daha sonra konuşacağız üzerinde. <laughs> Arkadaşlar, sneak peek efsane yapmışlar gene. Yani bu takım inanılmaz işler çıkarıyor. Ee, yani samimi söylüyorum, Marvel'ın animasyon filmlerinden çok daha iyi. Keşke bunlar bir film yapsalar da izlesek. <laughs> Her neyse. Bayağı iyi olmuş arkadaşlar sneak peek. Şimdi burada bahsetmemiz gereken önemli şeyler var. Oldukça güzel şeyler gördüm. Şimdi ilk olarak şuradan bir başlayalım.
Arkadaşlar şurada e, Trick or Treat e, yazısı var. Burada üç T'yi direkt olarak kırmızı harflerle yazdıklarını görebilirsiniz. Yani e, T üç anlamına geliyor. O da zaten kategori üç demek. Yani burada gördüğünüz karakter kategori üç alıyor oyunda. Şöyle bakalım. Ve arkadaşlar burada gördüğümüz karakter de Sin karakteri. Bu karakter e, Red Skull'ın kızı. E, bilmeyenler varsa diye söylüyorum. E, bu karakter gördüğünüz üzere bir güncelleme alıyor. Şöyle biraz daha yakından bakabilir miyiz acaba? Evet, tam şuralarda. Evet arkadaşlar, <laughs> buradan daha yakından görebiliyoruz. Oldukça güzel bir görünümü var. Ee, umarım oyuna da bu şekilde gelir. E, çok sırıt, sırıtmaz yani kostümü falan. Bunun devamında da şurada zaten hayalet sürücüyü görmüştük. Tekrar görelim. <laughs> Evet arkadaşlar, bayağı iyi görünüyor. Çok güzel yapmışlar animasyonu falan. Gördüğünüz üzere hayalet sürücü karakteri de bir güncelleme alıyor. Şöyle sonlara doğru gelecek olursak da. Evet arkadaşlar, burada da net bir şekilde görebiliyoruz karakteri. Oldukça güzel güzel olmuş. Böyle iri yapılı duruyor. Hani normal hayalet sürücüye kıyasla biraz daha iri duruyor ama e, yani belli ki bir çizgi romandan alınmış bu görünümde. Zaten herhalde böyle bir çizgi roman vardı yanılmıyorsam. Karakterin daha iri göründüğü. E, ama arkadaşlar bu da aynı zamanda da elindeki şu bıçağımsı şeye baktığınız zaman üzerinde de T dört yazısını görebilirsiniz. Yani bu karakterde kesin olarak kategori dört alıyor. Bu kadarını biliyoruz. Ee, şimdi bir iki bahsedeceğim bir şey daha var. Onlardan da bahsedelim. Evet arkadaşlar, ee, sneak peek notlarına baktığımız zaman da burada bir şeyden bahsetmişler. Demişler ki işte Agents, the spookiest time of the year has returned. Yani yılın en korkutucu zamanı geri döndü diyor. Yani korkutucudan kastı da Cadılar Bayramı. Ee, yani Cadılar Bayramı üzerine zaten biraz daha konuşacağız ama bu bir Cadılar Bayramı güncellemesi. Bunu aklınızda tutun çünkü oyunda da birkaç bir şeyden bahsettiğimiz zaman e, daha iyi anlayacaksınız durumu. Arkadaşlar bir de bu tek sneak peek'te daha fazlası gelmeyecek. Ee, yani sadece iki karakter alıyoruz. Bu bir ara güncelleme çünkü, onu söyleyeyim. Aynı zamanda da burada Super Hero ve Super Villain demiş. Bunları da e, kestirmek çok zor olmasa gerek. Sin karakteri süper kötü olarak, hayalet sürücü de kahraman olarak geliyor. Bunu da biliyoruz artık. Şimdi biraz oyuna girelim. Evet arkadaşlar, şimdi hayalet sürücüden falan da bahsedeceğiz ama şimdi ilk olarak şu Cadılar Bayramı mevzusuna gelelim. Arkadaşlar Cadılar Bayramı'nda e, satışa çıkacak kostümler olacak. Yani sadece bu karakterlerin kostümleri olmayacak. Belli kostümler de satışa çıkacak. Ondan da bahsedeceğim ama e, ilk olarak şunu anlamamız lazım. Arkadaşlar Cadılar Bayramı'nda gelen kostüm indirimsiz bir kostüm oluyor. Yani bir karakter normal kristalle geliyor kostümü bir karakterin indirimsiz bir şekilde, bir de paralı olarak satışa çıkıyor. Genel olarak işleyiş bu şekilde gidiyor. Genelde böyle yapıyorlar. Değiştireceklerini çok sanmıyorum. Gene aynı şekil bir yol izleyecekler. Ama benim tahminim şu. Hayalet sürücü karakterinin kostümü kristalle gelecek, gelecek ama indirimsiz bir şekilde satılacak. Yani bin yedi yüz elli kristalden alacaksınız ve sınırlı süreliğine gelecek. iki hafta boyunca satışta kalacak. Alırsanız alırsınız, almazsanız bir sene boyunca beklersiniz. Onu size söyleyeyim. O yüzden hani benim test videolarımı bekleyin. Ona göre e, alıp almamakta karar kılabilirsiniz. Bu karakterin kostümü büyük ihtimalle öyle gelecek. Sin karakteri de yüksek bir ihtimalle paralı olan kostüm alacak. Ee, onu alabilmek için de tabii oyuna para yatırmanız gerekecek mecburen. Ee, ki o da tercihe bağlı artık, almayı tercih edersiniz. Bunun dışında arkadaşlar, bu karakterler dışında aynı zamanda daha önceki Cadılar Bayramı'nda satışa çıkan kostümler de tekrardan çıkabilir. Bunların başında Black Bolt kostümü geliyor. Şimdi Black Bolt kostümü de yüksek bir ihtimalle satışa çıkacak yine bin yedi yüz elli kristalle ee, ve arkadaşlar ben kesinlikle gene bu kostümü kaçırmamanızı öneriyorum. Bu kostüm geleli oyuna bir sene oldu. Bu karakterin üzerinden bir sene geçti ama hala arkadaşlar oyundaki en sağlam beş karakterden biri olduğunu söyleyebilirim. Özellikle P V E alanında ilk üçte bile diyebilirim. Yani çok çok sağlam bir karakter. Bu karakter hala meta, hala pek çok alanda işimizi görüyor. Hala çok güçlü bir karakter ve kaçıranlar vardı. Çok üzülenler vardı bu kostüme kaçırdığı için. Ben o zamanlarda da size e, şey demiştim, şiddetle tavsiye etmiştim bu kostümü alın diye. Yani ona rağmen gene bazı arkadaşlar kaçırmıştı ama tekrardan alma fırsatı geliyor gibi. Ee, büyük ihtimalle bunu da satışa çıkaracaklar ve gelirse arkadaşlar gene ben kesin kaçırmayın diyorum. Çünkü bu karakter hala meta. Tamam, üzerine bir iki meta daha geldi. Hani aynı bölümde olmasa bile e, farklı türden metalar geldi. Luna Snow gibi örneğin. E, ama dediğim gibi bu karakter hani kendi alanında eşsiz bir karakter. Evrensel süper kötü olarak e, muazzam derecede güçlü bir karakter. Pek çok alanda kullanıyoruz. Ben gene de almanızı tavsiye ederim. Bunun yanı sıra aynı zamanda da nerede o?
Ee, Morgan Le Fay karakterinin de arkadaşlar şu kostümü tekrardan satışa çıkacak gibi duruyor. Çünkü bu kostüm de yanlış hatırlamıyorsam Cadılar Bayramı'na gelmişti ve arkadaşlar muazzam etkileri var gerçekten. Çünkü kostüm etkisinde evrensel türü karakterlere tüm saldırılarda yüzde otuz beş, baş düşmanlara verilen hasarda da yüzde otuz beşlik bir artış sağlıyor. Aynı zamanda tüm zayıflatmaları kaldırma özelliği var. Yanılmıyorsam pasiflerinde bir şey yoktu ama onları kendine veriyor. Ee, evet buralarda yok ama kostüm etkisi çok sağlam ve e, çok sık kullanılan bir karakter bu. Çok ihtiyaç duyulan bir karakter ama arkadaşlar bu karakter, e, bu karakterin kostümü satışa çıksa bile para olarak çıkacak. Sizi de o konuda uyarayım. O yüzden ona göre hareket edin. E, ben alabilirim. Eğer para harcarsam bakacağım duruma göre de. Para harcarsam bu kostümü bu sefer kaçırmamaya niyetliyim ama e, tabii duruma göre de bakacağım. E, hani tabii siz de arkadaşlar duruma göre değerlendirin. Çünkü para yat-, para yatırıp alabileceğiniz bir kostüm. Eğer hani, e, oyuna ayırdığınız bir para yoksa belli başlı hiç bulaşmayın derim. Çünkü gene güzel destekler var oyunda, sadece bununla sınırlı değil. Ama işte hani illa şey yapar, e, yani oyuna her türlü para yatırıyorum falan diyorsanız da değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Şimdi bu iki karakterden de biraz bahsedip videoyu yavaştan bitirmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Sin karakteri daha önce hiç kostüm almadı. Bu karakter arkadaşlar T oyunun başından beri var. Ve, e, hiçbir zaman pek iyi olmadı. O yüzden de arkadaşlar büyük bir güncelleme diyebiliriz bu karakter için. Çünkü bu karakter için zaten bir şeye ihtiyacımız vardı. Hani görünüşü falan da bu karakterin çok güzel. Yeni aldığı kostümde de gö-, kostüm de, e, çok iyi görünüyor. O da geldiği zaman bakacağız tabii ama ben bu karakterin türünün ya çevik olarak kalacağını düşünüyorum ya da dövüşçü olarak, e, değişeceğini düşünüyorum. İkisinden biri olacak yüksek bir ihtimalle. E, yani bu karakter de dediğim gibi yüksek bir ihtimalle paralı kostüm alacak ve sınırlı süreliğine geldiği için de ben bu kostümü güçlü yapacaklarını düşünüyorum ki zaten, e, duruma göre videosunu falan da çekebilirim, ona da bakacağız. E, ama hani dediğim gibi eğer ücretsiz bekleyenler varsa çok heveslenmesinler. Yüksek bir ihtimalle dediğim gibi paralı olarak gelecek. Ama hayalet sürücü arkadaşlar sınırlı süreliğine çıkacak kostümü, satışa çıkacak kostümü bin yedi yüz elli kristal olacak gibi. Ee, öyle olursa da hani gene alınabilir bir kostüm olur. Ve bu karakterin arkadaşlar belli noktalarda meta olma olasılığı var. Zaten ben bundan daha önceki videolarda bahsettiğim için, e, tekrar değinmeyeceğim. Daha geçenlerde bir video çekmiştim zaten bunun için. Ee, o yüzden de arkadaşlar hani merak edenler, detayını iste-, ba-, ya, detayını öğrenmek isteyenler oraya bakabilirler.
Ee, ama dediğim gibi hani bu karakter gelirse yüksek bir ihtimalle güçlü olacak. Ee, çünkü sınırlı süreyle de geliyor ya. Ee, ben, ben sağlam yapacaklarını düşünüyorum karakterin ve belli yerlerde meta olacak diye düşünüyorum. Odin'i geçeceğini biraz üzüleceğim arkadaşlar çünkü ben kastım. Yani <laughs> kasmayan arkadaşlar Odin'i e, bu karakteri iyi kullanacaklar diye düşünüyorum. Hani çok güzel bir alternatif olacak çünkü ama ben kastığım için biraz üzülüyorum çünkü buna çok malzeme harcamıştım. Bu karakter onu geçebilir, Odin'i geçebilir ve geçerse de çok daha iyi bir alternatif olacağını söyleyebilirim. Çok daha mantıklı bir alternatif de olacak çünkü kasması daha kolay olacak. Aynı zamanda da arkadaşlar ben bu karaktere bayılıyorum. Siz bilmem ama bu aşırı sevdiğim bir karakter. Ee, <laughs> gelmesi de bence bayağı güzel oldu bir güncelleme alması. Çünkü uzun zamandır iyi bir kostüm yoktu. İyi bir güncelleme almamıştı, öyle söyleyebilirim. Evet, sanırım bahsedeceklerim bu kadar millet. Siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin tekrar. Görüşmek üzere. Bay bay.